Arkadaşlar merhaba. Bugün on Aralık Salı, hepinize iyi günler. Gündeme ait önemli gelişmeleri, haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Suriye'nin yeniden yapılanma sürecinde Türk şirketlerinin önemli roller alabileceği beklentisi Borsa İstanbul'da dün yüksek hacim ve para girişiyle on bin iki yüz elli üzerine yönelim getirdi arkadaşlar. Güne alımlarla başlayan BIST yüz endeksi en düşük on bin yüz elli üç, en yüksekte on bin iki yüz altmış iki seviyelerinden işlem gördü ve günü de yüzde bir nokta yetmiş beş yükselişte on bin iki yüz elli puandan tamamladı. BIST yüz endeksine dahil yetmiş dokuz hisse yükselirken on sekiz hisse ise düşüş yaşadı arkadaşlar. İşlem hacmi bir önceki güne göre yüzde on nokta dokuz artışla yüz on yedi nokta sekiz milyar T L oldu. Orta Doğu'daki gelişmelerden sonra Borsa İstanbul'da sektör endeksleri arasında en güçlü performansı yüzde sekiz nokta bir artışla BIST Taş ve Toprak Endeksi sergiledi. BIST Aracı Kurumlar Endeksi yüzde dört nokta beş, BIST Metal Ana Endeksi yüzde dört nokta iki, BIST İnşaat Endeksi ise yüzde üç nokta üç değer kazandı. Spor Endeksi ise dün yüzde iki nokta sekiz geriledi arkadaşlar. Türkiye'de bugün saat onda TÜİK tarafından sanayi üretimi, iş gücü istatistikleri ve dış ticaret endeksleri açıklanacak. Ayrıca bugün saat on altıda arkadaşlar, yani saat dörtte iki bin yirmi beş yılı Asgari Ücret Belirleme Komisyonu'nun ilk toplantısı yapılacak. Biliyorsunuz asgari ücretleri enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz demişlerdi. Aynı zamanda asgari ücret artışının ekonomiye de yük getirmeyecek şekilde bir artış olacağı söyleniyor. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon tahmini yüzde kırk dörttü. iki bin yirmi beş enflasyon tahmini de yüzde yirmi birdi arkadaşlar. Bugün saat on altıda iki bin yirmi beş yılı Asgari Ücret Belirleme Komisyonu'nun ilk toplantısı yapılacak. Çin medyasında da arkadaşlar hükümetin çip üreticisi Nvidia'ya tekel karşıtı yasaları ihlal ettiği şüphesiyle soruşturma başlattığı duyuruldu. Nvidia bu yıl A B D teknoloji sektörünü sürükleyen önemli bir hisse senedi olurken şirketin bilanço sonuçları ve yönlendirmeleri piyasalar tarafından yakından takip edilmişti. Şirket haberlerinde yeni halka arz olacak bir şirket var. Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret A Ş halka arz edilecek kırk iki milyon T L nominal değerli paylar borsa birinci piyasada sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle ve her pay için yirmi T L fiyattan on bir Aralık ile on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihlerinde Deniz Yatırım Menkul Kıymetler A Ş aracılığıyla C G Cam koduyla arkadaşlar, C G Cam hisse koduyla satışa sunulacakmış arkadaşlar.
Yani halka arza katılmak isteyenler on bir Aralık ile on iki Aralık tarihlerinde halka arza katılabilirler. Tedbir getirilen dün bir hisse vardı. İhlas payları. İhlas payları bugünden itibaren dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihli işlemlere seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. BİMAS'la alakalı haberde BİMAS beş yüz yirmi T L seksen üç kuruş fiyattan yüz bin adet payı geri aldığını duyurdu. Bu işlemle birlikte sahip olunan payların şirket sermayesine oranı yüzde bir nokta doksan dörde ulaştı. Batıçim'in haberinde Batıçim iştirakı Batıçim Enerji Elektrik Üretim'in Batıçim tarafından devralınması suretiyle Batıçim bünyesinde birleştirmesi için gerekli ön hazırlıkların yapılmasına karar verildi denildi arkadaşlar. Çuhadaroğlu Metal'in haberinde Çuhadaroğlu Metal geri almış olduğu otuz bin adet payın ortalama yirmi bir T L kırk beş kuruş fiyattan satışını gerçekleştirdi. İşlem sonucunda da sahip olunan payların sermaye oranı yüzde sıfır nokta doksan yediye gerilemiş arkadaşlar. Gelecek Varlık Yönetimi'nin haberi de şöyle. Gelecek Varlık Yönetimi elli altı nokta iki milyon T L tutarındaki tahsili gecikmiş alacak portföyün ihalesini en yüksek teklifte kazandığını duyurdu arkadaşlar. Dün akşam bilançosu açıklanan bir şirket var. Mavi arkadaşlar. Mavi Giyim enflasyon muhasebesine göre düzenlenmiş bir Şubat otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihlerini kapsayan finansal sonuçlarını açıkladı. Mavi Giyim arkadaşlar iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte yedi yüz otuz sekiz milyon T L net kar açıkladı. Açıklanan net kar çeyreklik bazda yüzde kırk dört artarken yıllık bazda yüzde yirmi altı daraldı. Aynı dönemde şirketin satış gelirleri çeyreklik bazda yüzde yirmi beş, yıllık bazda ise yüzde bir arttı. Mavi iki bin yirmi dört yılı dokuz aylıkta konsolide net dönem karı iki milyar dört yüz yirmi üç milyon T L oldu. Geçen yıl mesela dokuz aylıkta iki milyar iki yüz doksan sekiz milyon net karı vardı. Mavi'nin ilk dokuz ayda toplam gelirlerinin yaklaşık yüzde altmış sekizi perakende, yüzde yirmi üçü toptan, yüzde dokuzda e-ticaret satışlarından geldi. Raporlama döneminde Türkiye perakende kanalında dokuz net mağaza açılışının yanı sıra on mağazasında da metrekare büyümesi gerçekleştiren şirket yüz seksen üç bin metrekare satış alanına ulaştı ve toplam satış adetlerinde yüzde on birlik büyüme yakalamış. Mavi güçlü bilanço pozisyonunu koruyarak dönemi üç milyar üç yüz on dokuz milyon T L net nakit pozisyonunda tamamladı ve ilk dokuz aylık finansal sonuçlar doğrultusunda iki bin yirmi dört yıl sonu beklentilerinde de revizyon yaptılar. Mavi enflasyon muhasebesi hariç yüzde altmışın üzerinde konsolide satış büyümesi bekliyor.
yüzde yirmi ikinin üzerinde FAVÖK elde etmeyi bekliyor. Satış alanı büyümesinde de yılı on yedi yeni mağaza açılışı ve on beş mağazada metrekare genişlemesini tamamlamayı planlıyor şirket arkadaşlar. Yine şirket haberlerinde R T A laboratuvarları yüzde dört yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı ile mevcut sermayesini yüz milyon T L'den beş yüz milyon T L'ye yükseltme kararı aldı. Tekfen Holding'in haberinde de Tekfen Holding ortalama seksen T L doksan iki kuruş fiyattan yüz yirmi beş bin adet payın geri alındığını duyurdu. İşlem sonucunda sahip olunan payların şirket sermayesine oranı yüzde iki nokta elli ikiye yükselmiş arkadaşlar. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler böyle arkadaşlar. Bugün zaten sizlerle yüzde yüz bedelli sermaye artırımı takvimi netleşen bir şirketin haberini paylaştım. Dün Ereğli ve Astor Enerji hisselerinde iki kurum üzerinde özellikle yüklü alımlar vardı. Doğuş Otomotiv hissesinde de dün bir kurumda yüklü bir satış vardı arkadaşlar. O bilgileri paylaştım. Phillip Capital model bir portföy paylaştı. Güzel bir portföy. Şu video arkadaşlar altı dakikalık video. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Bir de Sasa Polyester'le alakalı P T A yatırımı tamamlandı. Teknik eksiklikler giderildikten sonra da tesiste üretime başlayacaklarmış. Onunla alakalı bir video paylaştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.